Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte B M W'nin sürüş modlarını inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Kanalımı izleyenlerin yüzde doksan beşi abone değil. Sizden ricam kanalıma abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. O zaman videoya geçelim. Sürüş modlarını incelemeye başlayalım. Arabayı çalıştırdık. Arkadaşlar, araba ilk çalıştığı zaman konfor modunda çalışıyor. Şuradan da görmüş olacağınız üzere. Şimdi biz önce Eco modu inceleyeceğiz. Bu arada mod değişimlerini de buradan yapabiliyoruz. İşte Eco Pro, Comfort ve Sport tuşlarına buradan erişebiliyoruz. Şimdi arabayı Eco moda aldığımız zaman burada, e, bizi mavimsi bir ekran karşılıyor. Eco Pro modunda araba gaz tepkileri çok sakin ama şöyle bir olumsuz yanı var Eco modda. Maalesef ki, e, özellikle ilk kalkış anında biraz fazla gaza basmanız gerekiyor. Eğer basmazsanız biraz yavaş kalkıyor araba. Hatta örnekli bir şekilde göstereyim sizlere. Şu anda durdum. Bakın gaza yumuşak basıyorum aslında. Yani iyi bir kalkış için bu sefer biraz daha gaza basıyorum. Gaza yüzde yetmiş falan bastığınız zaman o zaman hakikaten, e, gücünü alıyor ve iyi gidiyor. Ama bunu yaptığınız zaman da yakıt tüketimi artıyor arabanın. Bu bir dezavantaj olabilir. Onun dışında buradaki tuşlara bir kez daha aynı tuşa basarsanız da şuradan göreceğiniz üzere aralarda geçiş yapıyor. Standart ve individual olarak. Individual'da şu, sizin kendi isteğinize göre özelleştirilebiliyor. Burada individual konfigürasyonları yazıyor. Mesela Eco Pro Limit yazıyor. Eco Pro Limit'te buradan uyarı hızınızı ayarlayabiliyorsunuz. İşte en az kaç varmış ona da bir bakalım. seksen kilometreden yüz otuz kilometre arasında ayarlayabiliyorsunuz. yüz yirmide kalsın. Kazanılmış hızda sürüş aracın yelken modunda kullanımını sağlayan bir sistem. Bunu açtığınız zaman araba en az elli kilometre hızda olduğu zaman ve ayağınızı gazdan çektiğinizde yelken modunu alıyor. Yelken modu şu anlama geliyor. Araba vites D konumunda ama sanki boşta gidiyormuşsunuz gibi bir durum. Bu da yakıt tüketimine fayda sağlıyor. Şöyle sağlıyor. Yokuş aşağı gittiğiniz zaman normalde araba motor freni yapar. Ama yelken modunu aldığı zaman motor freni yapmıyor. Burada koltuk iklimlendirmesi diyor. Bu koltuk ısıtma var.
Bunun ayarlarıyla oynuyor. Yani biraz daha ısıtmayı hem azaltıyor hem de bu sayede yakıt tüketimine katkı sağlamış oluyor. İklimlendirme, aracın örneğin e, klimayı açtığınız zaman, şu anda yaz mevsimindeyiz. Burada klimanın ayarlarıyla birazcık oynuyor. Daha az üflüyor. Daha az üflediği zaman da yakıt tüketimine katkı sağlamış oluyor. Eco Pro görüşte e, ayna ve camların ısısını azaltıyor. Aslına bakarsanız ayna ısıtması olduğu için bu ısıtmaları daha az bir seviyeye çekiyor ve bu sayede yine yakıt tüketimi sağlıyor. Sürüş dinamizminde direksiyon konfortta. Buradan istersek bunu sporta da alabiliyoruz. Sporta aldığımız zaman direksiyon sertleşiyor. Bunu sport modunda anlatacağım. Eco Pro standarda da sıfırlayabiliyoruz buradan bastığımız zaman. E, fabrikasyon ayarı gelmiş oluyor. Şimdi arabayı konfort moduna aldım. Konfort modu arabanın ilk başladığı mod. beş serilerinde konfort modunda başlıyor. Çünkü zaten arabanın kasası ağır. Eco modu aldığınız zaman iyice arabanın gaz tepkileri ölüyor. E, ağır arabada gaz tepkinin ölmesi de e, üzücü bir durum. Konfort modunda araba sanki hani normal bir arabaya binersiniz. İşte modları yoktur. Modları olmayan bir arabadaki sürüş stili gibi düşünün. Direksiyon orta sertlikte. Gaz tepkileri normal bir araba gibi. Çok büyük bir farkı yok. Konfort modu bu şekilde. Dengeli ayar diye geçer ve gerçekten de güzel bir sürüş sağlıyor. Vites ayarları da sporttaki gibi hani direkt beşten ikiye çekeyim vitesi tarzı değil de gaza bastığınız zaman vitesi bir kademe düşürüyor. Sportu aldığınızda öyle olmuyor. Şimdi sportu aldım arabayı mesela. Bakın gaza yine aynı şekilde bastım. İki vites birden düşürebiliyor. Kırmızı bir görüntü karşılıyor. Şöyle bir durum var. Bu arabada hayalet ekranı olmadığı için burada sadece kırmızı yazılarla belirtiyor bunu. İşte şu şekilde oluyor. Sport'ta aşağısı kırmızı oluyor. Konfort'a alınca gri bir renk. Eco'ya alınca mavi bir renk oluyor. Şimdi Sport'u anlatalım. Sport'ta araba gaz tepkileri muhteşem. Yani gaza tam basmasanız, yarım bassanız bile gerçekten arabayı alıp götürüyor. Hani araba bin altı yüz kilo olmasına rağmen bir altı motorlu bir araba. Gerçekten de güzel yürüyor. Burada hani bastığınız zaman yarım basıyorsunuz mesela gaza. Araba yine de Hani iyi bir yürümesi var. Yarım bastığınız halde. Arabayı sporta aldığınız zaman standart ve individual olarak iki farklı yine seçenek var. Individual konfigürasyonuna geldiğimiz zaman burada direksiyon, motor ve şanzıman ayarlarını seçebiliyorsunuz. Direksiyon az önce de bahsettiğim gibi Comfort Sport arasında geçiş yapıyor. Direksiyonun yumuşaklığıyla oynuyor. Burada motor ayarı var. Motor ayarında e, konfortu aldığınız zaman konfort modundan bir farkı kalmıyor arabanın. Ama şunu düşünenler olabilir. Ya hani sporta alayım ama e, direksiyon sert olsun. İşte şanzıman geçişleri seri olsun ama motoru yine konforttaki gibi olsun gibi düşünenler olabilir. Onu düşünen arkadaşlar için düşünülmüş. Yine sportu alalım. Şanzımanda ise sport modunda şanzımanda biraz sarsıyor sizi. Genelde spor otomobillerde olan bir durum bu. Biraz sizi hafif sarsıyor. Bunu konforta aldığınız zaman e, sarsmıyor. Yani sportta biraz sarsıyor işte araba, hani spor otomobil görüntüsü olsun diye. Burada spor standart ayarını sıfırladığınız zaman ise hepsini yine sporta alacaktır arabanın. Burada aşağıda ise spor göstergeler var. Şöyle şu bölünmüş ekranı kapatalım. Burada gaza bastığınız zaman arabanın ne kadar beygir güç ürettiği ve ne kadar Newton metre tork ürettiğini de buradaki ekrandan takip edebilirsiniz. Şimdi arabayı Eco moduna alacağım. Eco modunda göstermek istediğim durum, burada Efficient Dynamics yazıyor. Efficient Dynamics'te araba size burada yakıtı gösteriyor. Şu an tabii yakıt yirmi litre gösteriyor. Çünkü araba uzun bir süredir kullanılmadı. Hani sadece rölantide işte garajda beş on dakikalık çalıştırıldığı için yakıt tüketimi bu şekilde görünüyor. Ha, normalde yakıt tüketimi az mı? Değil tabii. Yine yakıt tüketimi yüksek. Bunu da B M W'nin inceleme videosu var. Onu da bahsetmiştim. Kartlar kısmına ekledim. Oradan ulaşabilirsiniz. Burada arabanın start stop'ta ne kadar beklediğini gösteriyor. altı dakika yirmi yedi saniye start stop'ta beklemiş. Burada kazanılmış hızda sürüş kaç, ne kadar kilometre yapmışsın diyor. Bu örneğin yüz metre yapmışım şu an. Buraya baktığımız zaman da şu anda motor çalışıyor diyor mesela. Şimdi Eco modda bir motor çalışıyor diyor mesela şu anda. İşte mesela ayağımı gazdan çektim. Burada akünün şarj edildiğini size belirtiyor. elli kilometre hızı geçtiğiniz zaman da arabada yelken modu aktif oluyor. Şu anda arabayı elli kilometre hıza getirdim. Yelken modu aktif oldu. Kazanılmış hızda sürüş olarak geçiyor. Boş viteste hareket. Bu aracın motor freniyle aracın yavaşlamamasını sağlayan bir durum. Uzun yolda çok işe yarıyor aslına bakarsanız. Çünkü Uzun yolda öyle yerler geliyor ki hani motor freni yapıyor. Motor freni yapmasa belki kilometrelerce gidecek araba yokuş aşağı bir durumda. Ama işte bu mod tam olarak size o avantajı sağlıyor. Onun dışında yine şöyle sağda durayım. Size göstereyim. Burada E S P'yi kapatabildiğimiz bir tuş var. Tabi bir kez bastığınız zaman buna traction'ı alıyor arabayı. Traction'da burada açıkladığı gibi kısıtlı sürüş dengelemesine en uygun çekiş durumu. Yani şudur. Örneğin kışın oldu. Kışın, e, birazcık hani patinaj yapsa araba çıkacak. Ama bura, bu sistem aktif olduğu zaman arabanın patinaj yapmasına izin vermiyor. Buna bastığınız zaman arabanın yüzde otuz ya da yüzde kırk gibi bir oran olması lazım. Üçte biri de diyebiliriz. Üçte biri oranında E S P'yi deaktif konuma getiriyor. Ve araba patinajda belki karda çıkabilecek. Araba mesela patinaj çekerek biraz, tabi çok abartırsanız, e, yine sistem müdahale ediyor. Onu söyleyeyim. Sistemin müdahale etmemesi içinse buna beş saniye kadar basılı tutuyorsunuz. Şu anda basılı tutuyorum. D S C off diyor. Bakın zaten buradaki animasyondan da göreceğiniz üzere araba hafif kayıyor aslında. Sürücü desteğinin fren ve direksiyon müdahalesi devre dışı diyor. Buraya geldiğimiz zaman ise araba, e, hiçbir, e, yardım olmuyor. Yani örneğin arabayla drift atmak istediniz mesela. Gerçekten de drift atabilir. Burada vites kolunu sola çektiğimiz zaman burada şanzımanı S'ye almış oldu. Bu şekilde açıklanabilir. Benim genel olarak anlatmak istediklerim bunlar da arkadaşlar bu video hakkında. Ee, video ile alakalı sorularınız olursa yanıtlamaktan memnuniyet duyarım. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteğinize ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.